İnsanlık son birkaç yıldır uzaya gitme hevesiyle yanıp tutuşuyor. Yörüngeye oturttuğumuz istasyonumuz bile var. Roketler fırlatıyoruz, geri indiriyoruz. Peki insanlık uzayın derinliklerinde çok önemli bir ham madde bulup bunun üzerine bir köpek balığı gibi yoğunlaşırsa ne olur? Hiç düşündünüz mü? Nanotrasen güneş sisteminin kalbinde Mars'ta gen terapisi araştırmalarıyla başlayan küçük bir şirket olarak hayata geldi. Bir süre sonra insanlığa yardımcı olmak, çeşitli araştırmalarla insanların hayatını kalitelileştirmek yerine her şirket gibi kolay yolu seçti. Zenginlere klon tahsis etmek gibi kurnaz iş taktiklerinde ısrar eden köpek balığı benzeri patronlar tarafından büyütülüp yıldızlar arası bir şirket haline getirildi. 22. yüzyılın sonunda plazma keşfedildi. Nanotrasen ve rakip şirketler doğal olarak bu değerli kaynağı kullanmak için kolları sıvadı. Haliyle bu ekonomiyi hızlandırdı ve refah seviyesini arttırdı. Nanotrasen kana susamış patronları ve kurnaz, insanlık dışı iş planları sayesinde rakiplerini tek tek eledi. Gerçek bir süper şirkete dönüştü. Peki bir şirket galaksideki en geniş kapsamlı ticaret imparatorluğu haline gelirse neler olur? Tabii ki hükümetlerle yarışır bir güç elde eder ve bir kar topu gibi hızlıca büyür. Nanotrasen büyüdükçe başlangıçta insan çoğunlukta olan şirket gitgide daha da çeşitli hale gelmeye başladı. Nanotrasen hissesindeki istikrar onu ırklar arası bir şirket haline getirdi. Kedi adamlar, plazma adamlar, İtarlılar ve daha birçok ırk şirkete hem hissedar hem de personel olarak akın etmeye başladı. Haliyle Nanotrasen insan merkezli ahlaki değerleri tek tek terk etti. Buna rağmen şirket günümüzde yönetim pozisyonlarını olabildiğince insanlarda tutuyor. Denizlerde nasıl her gemi bir ülke gibi kaptanlarca yönetiliyorsa Nanotrasen uzay istasyonları da aynı şekilde. Uzayın derinliklerinde boşlukta birer ülke gibi. Şirketin belirlediği belli uzay yasaları olsa da bazen farklı istasyonlar kendilerince ekleme ve çıkarmalar yapabiliyor. Nasıl olsa şirkete ne bildirilirse şirket o kadarını bilecek, değil mi? Space Station 13'e hoş geldiniz. Burası entrikalar ve işini yapmaya çalışan mürettebat ile dolu. Tabii bir de palyaçosu var. Tek amacınız istasyonu elinizden geldiğince hayatta tutmak. İşler boka sardığında da güvenli bir şekilde şirkete geri dönmek. Bu kadar basit. İçeride neler yapabileceğini merak ediyorsan eğer, acıktığında yemekhanede özenle hazırlanmış insanlık dışı yemekleri tadabilirsin. Yaralandın mı? Tedavi için Medbay'e uğra. Doktorların çoğu seni tedavi edip üzerinde deneyler yapmak için elinden geleni yapacaktır. Kendini güvende hissetmiyor musun? Öyleyse istasyondaki güvenlik görevlilerinden yardım isterken dayak yiyebilirsin. İnsanlardan umudu kestin mi? Çoğu zaman etrafta dolaşan küçük medibotlar, bir zamanlar insan olan ancak vücut ölümü gerçekleşmiş borglar seni sık sık kolaçan edecek. Belki de güvenebileceğin tek dostun onlardır. Tabii siktimin eği kafayı sıyırmadıysa. Herkes görevini yapsa bile istasyonu kaosa sürüklemek için görevlendirilmiş sendika ajanları, devrimciler, uzay büyücüleri, uzay ninjaları, sizi kötü tanrılarına adak etmeye can atan tarikat üyelerinin olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Yani dostum biraz boşa kürek çekeceksin. Bu arada canının tehlikede olması sadece kötü adamlardan kaynaklanıyor diye düşünüyorsan sana birkaç kötü haberim daha var. İstasyonda ne seçersen seç büyük bir ihtimalle işini yapamayacaksın. Etrafında koşturan işsiz asistanlar, görevini kötüye kullanan götsekler, muhteşem şakalara sahip komedi ekibi ve boktan bir hiyerarşi ile sarılıp sarmalanacaksın. Şeflerin botanikleri kırbaç zoruyla köle gibi kullandığı, yemekhanenin bir noktadan sonra çalışmayı bıraktığı, patlayan reaktörü siklemeyip barda içkisini yudumlayan engineer'larıyla her şeye rağmen istasyon seni kucaklamaya hazır. Eğer sen de hazırsan bazı meslekleri senin için açacağım. Eğer bir güvenlik görevlisi olarak istasyona hizmet vermek istiyorsan yapman gerekenler çok basit. Teçhizatını giy. Head of Security'nin emirlerini bekle. Gözüne bir şey şüpheli mi göründü? Jop'un, flash'ın ve silahın seninle. İstasyonda otorite sensin. Tadını çıkar. Belki işini yapan palyaçoyu döverek günün stresini bile atabilirsin. Ezik piç seni. Servis oynayarak hizmet vermek istiyorsan bolca seçeneğin var. Eğer gündelik hayatında yeteri kadar derdin yoksa palyaço oynayarak tüm istasyon tarafından itilip kakılabilirsin. İntikamını neredeyse tacize kaçan tehlikeli şakalarla almaman için hiçbir sebep yok. Koridoru yağlayıp turtanı hazırla. Eğer palyaço seni doyurmuyorsa mime alarak bu bahsi geçen her şeyi bir de konuşamayarak deneyimlediğini düşün. Zevkten çıldırıyor olmalısın. Edebiyatla içli dışlıysan kuratör rolünde eğlenmen mümkün. Dergi çıkartabilir, kitapları sıralayabilir, kitap çıkartıp sonraki istasyon sakinlerinin okuması için kaydedebilirsin. Köle fantezin var ancak cebin fantezini gerçekleştirmek için yeteri kadar dolu değil mi? Janitor oynamalısın. İstasyonun her karışının temizliğinden sorumlusun. Koridorlardan maymun beyni, insan uzvu bol bol kusmuk temizlemek ve insan olarak görülmemek seni yeterince doyurur. Peki hep bir din adamı mı olmak istiyordun? Günah çıkart, insanları ahlaksızlıkla suçla, bara gidip küfret, hatta belki bir canlı Çoğu mürettebatın sana saygı duyduğu, ara sıra da sinirli dinsizler tarafından tartaklandığın bir deneyim arıyorsan papazla iyi vakit geçirirsin. Yemekhanede çılgın yemek tarifleri denemek, istasyona maymun burger ya da margarita pizzaya boğmak istiyorsan şef oynamalısın. Şunu unutma, hamurlu ellerin bir noktadan sonra kana bulanacak. İstasyonun tüm derdini ve dedikodularını duymak, yönlendirmek ve mürettebatı zil zurna sarhoş etmek ilgini çektiyse barmen oynayabilirsin. Sakın pompalı tüfeğinin çalınmasına izin verme. Kesinlikle başını ağrır. Doktorlar dizisi hayranıysan doktor ya da paramedik alıp sonradan neden bu meslek kolunu seçtiğini bol bol düşünebilirsin. Tüm istasyon eğlenip birbirini yaralarken sen medbay içerisinde ameliyattan ameliyata koşacaksın. Eğer paramediksen istasyonda köşe bucak koşturup yaralı insanlara ilk yardım yapıp medbay'e taşıman gerekecek. Yine de yetemeyeceksin. Oyun başladıktan 10 dakika sonra medbay'i gördüğün anda mental yıkımın başlayacak. İnsan olarak sınırlarını zorlamak ve birkaç aptalın delik vücudunu onlar sana küfrederken dikmek belki de senin ruhunu iyileştirecek şeydir. Çeşitli ilaçlar, kimyasal karışımlar oluşturarak istasyonun ihtiyaçlarını karşılamak istiyorsan kimyager olabilirsin. İstasyon salgınları ve viroloğun bütün başarısız deneylerinden sonra mürettebata ilaç yapmak ellerinden öpecek. Ne kadar yapma desem de bir noktadan sonra kafayı sıyırıp Mr. White'a döneceksin zaten. O yüzden kendimi yormuyorum. %100 Wuhan ve salgın hastalık deneyimini evinde güvenli alanında mı deneyimlemek istiyorsun? Virolojist tam sana göre. Asıl işin mürettebatı güçlendirecek virüsler yapmak. Ama şu ana kadar bunu yapanı görmedim. İstasyonun havalı çocukları arasına girmek istiyorsan Atmospheric Technician, Station Engineer olmayı düşünebilirsin. İstasyonun belki de en çok bağımlı olduğu meslek grubu. Bir geri zekalı kendini havaya mı uçurdu? Oh, olamaz. İstasyonda delik var, oksijen kaybediyoruz ve basınca bir şeyler oluyor. Hasarı düzelt. İstasyonu tamir et. Reaktör ısınana kadar kral sensin. Reaktör ısınıp patlamaya yaklaştığında tüm istasyon kulağını inletecek. O zamana kadar gerine gerine istasyonda gez ve yuvamızı tamir et. İnsan genleriyle oynayıp boşta gezinen asistanlar üzerinde bilim adına deneyler mi yapmak istiyorsun? Seni psikopat. Genetikçilik tam sana göre. Asistanını halka çevir. Kendini yüksek doz bilimle doldur ve üst insan ol. Weirdo seni.
Saydığım meslekler ilgini çekmediyse merak etme. Daha nice meslek grupları var. Öldüğünde dahi nanotrasen senden bir şekilde yararlanacaktır. Yeni ölmüş vücudunun taze beynini bir borga yerleştirdiklerinde bunu zaten anlayacaksın. Nitekim sen nanotrasen malısın. Uzay istasyonundaki diğer herkes ve her şey gibi. Canın, ruhun, vücudun, her şeyinle nanotrasenin zenginliğine zenginlik katmak için buradasın. Kaptan herkesin merkeze yollayacak mekiği çağırmadığı sürece bu kapalı kutunun içerisinde hapistesin. Bu anlattıklarım bir yerden tanıdık mı geldi? Siktir et. Anlattığım onca şeyden anlamadıysan SpaceStation benim için tamamen özgür kaldığımız harika bir başyapıt. Kadim internet zamanlarından beri oyuncuları tarafından geliştirilen bu insan deney alanı benim şu ana kadar en çok eğlendiğim, muhteşem anılar sığdırdığım oyunlardan biri oldu. Oyuna puanım 10'da 10. Neyse, istasyondan canlı dönebilirsen daha fazla konuşuruz. Hadi önündeki belgeyi imzala. Birazdan istasyona mekiğin kalkacak. See you, Space Cowboy.